Herkese merhaba arkadaşlar. Eğer bu videoyu izliyorsan vize sınavına girmişsindir, kötü geçmiştir ama hiç üzülme, finallerde toparlarım diyorsundur. Veya, veya üniversiten yıllıktır, vizelere nasıl çalışabilirim deyip bu videoya gelmişsin. Veya ben vizeleri hallettim, ortalamamı kat be kat yükseltip üç doksan ortalama yapıp üniversite birinciliğini hedefliyorum demişsen hoş geldin.
üç doksan ortalama yapacak.
Bugün yanımda çok değerli sınıf arkadaşım Furkan Ferit ve kanalın sahibi Ökkeş Cuma.
Her zamanki gibi.
İkimizin de ortalaması aynı. Furkan'la aynı ortalama. Benim ikinci dönem ortalamam üç doksandı. Furkan'ın
Benim üç yetmiş sekizdi ama e, ilk dönem ortalama Ökkeş'ten bir tık daha yüksekti.
evet, ilk dönem ortalamam benim üç elli idi. Furkan'ın üç elli beşti.
Benim de üç elli beşti.
Genel ortalamamız Furkan'ın,
üç altmış yedi.
benim üç altmış sekiz. Şimdi biz birinci sınıfta nasıl çalıştık, neler yaptık, bir sürü pişmanlıklarımız var. İyi ki yapmışız dediğimiz şeyler var. Keşke yapmasaydık, bu dersi hiç çalışmasaydık dediğimiz taktiklerimiz var. <clears throat> Şimdi isterseniz videoya geçelim. Evet, şimdi biliyorsunuz birinci sınıf dersi anayasa, medeni hukuk, Roma hukuku ve hukuka giriş. Bu
Genel olarak bunlar var. Hani başka üniversitelerde ek birkaç ders olabilir ama genel olarak hemen hemen her üniversitede bu dört ders okutuluyor. Bunların üzerinden gideceğiz.
Evet. Evet, şimdi malum anayasa benim ilk dönem B artıydı. İkinci dönem B artı.
Benim ilk dönem A'dı, ikinci dönem son sınavda düşük kaldı. doksan doksandı ama e, o da ondan B artı geldi.
Benim medeni hukuk ilk dönem, yani medeni hukuk en fazla çalıştığım dersti, en düşük medeni hukuktu. B artıydı.
İlk dönem benim de B artıydı, ikinci dönem A.
A'ydı. İkinci dönem baktım olmuyor, doksan üç olması gerekiyor ortalamam, A düşürdüm. Roma hukuku ilk dönem A eksiydi, ikinci dönem A'ydı.
Benim Roma hukukunda birkaç talihsizliğim oldu sınavların e, girişi hakkında. E, bir sınav sıfır olarak girdiği için ilk dönem galiba B eksi'ydi Roma hukukum da. İkinci dönem galiba A eksi olması lazım.
Evet. Tamamdır. Benim ilk dönem hukuka giriş vardı. Hukuka girişim bu, bu da B artıydı. Arkadaşlar birisi yüksekti anayasa veya medeniden, çünkü hepsi B artı değildi. Yani hukuka girişim B artıydı. İkinci dönem hukuk tarihi geldi, A oldu.
Benim e, hukuka girişim A'ydı. Bizim okulda hazır hukuka girişi A'dı. Şu an benim A'ydı. E, şeyde, hukuk tarihi de A'dı.
Hukuk tarihi. Aynen. Benim hukuk tarihi genel ortalamam yüzdü.
E, bizim de yüzde.
<laughs> Tamamdır. Şimdi Nasıl çalıştım, neler yaptım, neler yapmadım gibisinden başlayalım arkadaşlar anayasayla. Ben anayasada arkadaşlar ilk dönem hocanın ağzından çıkan her şeyi not aldım. Kitabı okudum, üstüne ek kaynaklar okudum. Bu sefer ek kaynaklar okuyunca hocanın kitabıyla diğer kitaplarla bilgi karmaşası yaşadım ve bayağı çorba oldu, karıştırmaya başladım. Size tavsiyem anayasada, yani benim gördüğüm anayasada bence tek bir kitaptan gidip o kitabı özümseyin. Çünkü diğer kitaplara incelediğinizde her hocanın anlatım tarzı farklı olabiliyor. Onun haricinde medeni hukuktan nasıl A düşürdüm, doksan beş düşürdüm diye sorarsanız medeni hukuktan da yine YouTube kanalından Serkan Karaoğlu, benim hocam kanalının da ders anlatan hoca Serkan Karaoğlu'nu izledim. Tüm videolarını not aldım. Bir de vizeye, finale girmeden önce tekrardan izledim ve çoğu bilgiyi özümsedim. Onun haricinde yine medeni hukuktan kitabım vardı. Jale Ak, Ak, Ak İpek Akıntürk, Turgut Akıntürk kitabını kullandım.
Bakın, Turgut, Turgut Akın.
İlk dönem biliyorsunuz başlangıç hükümleri ve kişiler hukuku, ikinci dönem aile hukuku şeklinde. Pratik kitabı <clears throat> olarak da Zeynep Dönmezer'in pratik kitabını kullandım ve bu üç kaynak artı bir YouTube kanalıyla çok iyi sonuçlar elde ettim. En azından medeni hukuku özümse, özümsemek istiyorsanız ve ortalamanızı yüksek tutmak istiyorsanız bu dediklerimi kesinlikle yapmalısınız. Onun haricinde medeni hukukta ben her ünite bittikten sonra kavram haritası oluşturup önemli gördüğüm notları yazıp özellikle Turgut Akıntürk, Jale Akipek kitabındaki koyu yazılan yerleri falan ezberlemeye çalışıyordum. Medeni kanunda bulunduruyordum. En azından medeni kanunda falan.
Zaten kanun olması şarttı. Hukukçuysanız evet.
Aynen, eğer bir hukukçuysanız kesinlikle kanunlarınız olmalı yani. Bu olmamalı değil, yani alsam mı almasam değil, kanununuz kesinlikle olmalı. Roma hukukunu ise arkadaşlar ben Roma hukukunda dersi düzenli dinleyip not alıyordum. Şöyle Word'e yazıyordum. Sen?
Ben hiç not almadım. Ben kitaptan okudum yani.
Ha, Word, Word dosyasına yazıyordum en azından, çünkü Roma kavramları olunca yazımı falan bilmiyordum. En azından Word'e yazıp çıktı alıyordum, not alıyordum. Bunun haricinde anayasa ve medeni hukukta da yine aynı şekilde Word'e not alıp kendi notlarımı oluşturuyorum. En azından başkasından not istemek yerine kendi notlarımı oluşturup kendimce detaylandırıyordum ve çok faydasını gördüm. Başkasından not almak yerine kendi notlarınızı oluşturursanız emin olun daha başarılı oluyorsunuz. Bunu ben birinci sınıfta gördüm.
Roma hukukunda yine aynı şekilde Bülent Taylıoğlu'nun kitabı vardı. Bülent Taylıoğlu'nun kitabını okuyordum.
Sanki çoğu üniversitede okutulur.
Evet, onun haricinde de hocamın derste anlattıklarını tekrar dinleyip Word üzerinden not alıyordum. Ben birinci sınıfta online eğitimde dersler kaydedildiğinde bir ders, her derste en az üç kere izleyip notumu alıyordum. İlk derse giriyordum. Ders bittikten sonra akşam notumu alıyordum. Bir de vize ve finale girmeden önce tekrardan dersini dinliyordum. En az her dersi üç kere dinlediğim oluyordu ve çok faydasını gördüm. Hukuka giriş konusunda da arkadaşlar Kemal Gözler'in Hukuk Başlangıcı kitabını kullandım. Bu kitabı bildiğiniz özümsemiştim. En azından çoğu bilgiyi kavradım ve çok faydasını gördüm. Hala bile Hukuk Başlangıcı kitabının bilgileri ikinci sınıfta etkisini gösteriyor. Furkan'la bunu geçen konuşmuştuk. Keşke birinci sınıf kitaplarımızdan hukuk başlangıcısın, hukuk başlangıcı kitabını geçseydik dedik.
Kitabı keşke getirseydik değil mi?
Çünkü hukuk başlangıcı kitabı yani bir öğren, hukuk öğrencisinin temel kitabı gibidir.
Evet, lazım.
Onu mesela bir müzeye her yerde lazım.
Ceza hukukunda da lazım oluyor, borçlar hukukunda da lazım oluyor.
Temel. Mesela bir müzeye girersin, bu ne, nerede ne vardır dersiniz ya, hukuk fakültesinde bir öğrencinin kesinlikle kitabı, temeli hukuk başlangıcı Kemal Gözler kitabıdır. Bu şekilde ilerledim. Daha fazla uzatmadan sözü Furkan'a veriyorum.
Ee, şimdi e, son Ökkeş'in dediğine bir ekleme daha yapacağım.
Tabii ki.
Ee, kişiler hukuku kitabınız varsa borçlar hukuku üzerinde ve ceza hukukunun belli başlı konularında gerçekten lazım oluyor.
Evet.
Mesela tüzel kişilerin cezai sorumluluğu konusunda aradım yani, hani bir tüzel kişilere bir baksam falan.
Evet.
Onun için e, şimdiden hukuka giriş bilginiz ve medeni hukuk bilginiz iyi, ne kadar iyi olursa e, bunun yanında anayasa da çok önemli. Yani aslında e, bu dört ders gerçekten ilerleyen konularda, ilerleyen sınıflarda çok önemli. Hani Roma hukuku, borçlar hukukunda çok önemli. Anayasa zaten her derste karşınıza çıkacak bir ders.
Evet.
E, çünkü bir devletin kuruluşu, işleyişini ve temel e, normlarını düzenleyen bir e, kanun olduğu için e, gerçekten her şeyde baş, yani karşınıza çıkıyor. Ceza hukukunun mesela ilk girişte e, mesela o otuz sekizinci maddedeki ilkeler, borçlar hukukundaki o işte kimseye ceza, işte borcunu ödemediğinden dolayı cezayı yaptırımda yani işte özgürlüğünü kısıtlayıcı bir yaptırımda bulunamayacağını dair maddedeki ilke, hani bunlar çok e, lazım oluyor.
Evet.
O yüzden ilk sene çok önemli. Bizim online olmamız bize bir dezavantajdı. Hani hocalarla çok iyi kontak kuramıyorduk ama e, siz yüz yüzeyseniz ya da online'sanız bu derslere gerçekten çok önem verin çünkü ikinci sınıfta çok yardımcı olacak.
Evet.
E, ben de ilk olarak anayasayla başlayacağım. E, ben geçen sene çalışıyordum arkadaşlar.
Tabii.
Hem e, abimin dükkanına yardım ediyordum. Hem e, kalan zamanlarımda da e, Yani çoğu zaman evde ders çalışarak geçiyordu ama hani beni e, derslerden alıkoyan ekstra bir şey de vardı. Bunun için ben Ökkeş gibi çok not alamadım. Yani çok not çıkarabilecek, çok ders videolarını tekrar tekrar izleyebilecek zamanım olmadı. Ben ne yaptım? Ee, öncelikle kitabı çok iyi okudum. Yani e, bizim anayasa dersimizde Hasan Hoca'nın kitabını gerçekten hani ek kaynak isteyenler varsa gerçekten kullanabilir.
Evet.
Çünkü çok özet, çok somut ve hani böyle çok anlaşılır bir dilde.
Kesinlikle.
Hani lise öğrencisi bile, ben bazı arkadaşlarıma bile tavsiye ettim. Yani lise öğrencisi bile okusa gerçekten çoğu şeyi anlayabilecek sadelikte bir kitaptı. Onu çok güzel okudum. Onun üzerine notlar aldım. Mesela e, özellikle benim fosforlu kalemlerim meşhurdur Ökkeş bilir. E, burada da, burada da, burada da e, bayağı fosforlu kalem var.
Evet, seri halinde.
Önemli gördüğüm yerleri farklı renklerde ben hani atıyorum farklı renk skalalarında işte sarı daha önemli, işte turuncu biraz daha az önemli falan. Böyle çizerek öncelikle ana, hani dersteki ana yer neresi onları çizdim, belirledim. Ve burada çok uzun anlamayacağım cümleler varsa da e, kitabın üzerine e, yıldızlayarak işte ya da madde işte bir numara diye yazıyordum yukarı. Onun e, özet haline, benim anladığım halini yazıyordum. Ki dönüp tekrar okuduğum zaman bana bu zaman kazandırıyordu ve hani bir nevi özeti kitap üzerine çıkarmış oluyordum. E, kağıda yazmaktansa, çünkü benim o kadar zamanım yoktu.
Evet.
E, ve ben e, çizdiğim yerleri sürekli, yani haftada bir iki defa tekrar sıfırdan okuyordum. Ve bir dakikadan sonra gerçekten e, anayasadaki kavramlar, meseleler oturmaya başlıyor. Bunun yanında eğer varsa pratik kitabınız da çözseniz size çok faydası olur. Yani biz ikinci dönem bizim hocamızın pratik kitabını aldık ama hani keşke ilk dönemden de alsaydım dediğim oldu. Bunun yanında medeni hukuka e, gene aynı şekilde e, Jale Akın İpek'ti galiba.
Akın aynen.
Akın, işte Turgut Akın Türk'ün Kişiler Hukuku, e, o kitabı e, önemli yerleri zaten kalın yazıyla yazılmıştı.
Jale İpek.
Kalın fontla yazılmıştı. E, daha büyüktü. Onlara çok dikkat ettim. Genel sorular da oradan geldi zaten. E, ana bilgiler de oydu. O kitap biraz nasıl diyeyim çok örnek veriyordu. Yani biraz daha yoğun bir kitaptı örnek açısından. Ama önemli yerleri gene aynı teknikle çizerek, e, notlarını alarak kitabın üzerine e, ve medeni hukukta pratik çözmek çok önemli arkadaşlar. Hani biz online olduğumuz için e, çok fazla mesela yüzde kadar pratik yapamamış olsak da yani kendiniz evde pratik e, çalışmanız gerekirse internet üzerinden, hani ben bir YouTube kanalı takip etmedim ama ihtiyaç duyduğum zaman e, pratik açıp izleyebiliyordum. E, ben şu an kanalda veremeyeceğim. E, bunun yanında e, medeni hukuk Mutlaka iyi öğrenilmesi gereken bir dal. Çünkü borçlar hukukunda ve diğer kalan özel hukukta çok işinize yarayacak. E, bu dersi çalışırken dikkat edin. Üçüncü olarak Roma hukukunda ben belli başlı terimler vardı ya, işte magistralar. Yani liseden çıkmışsınız, liseden çıkmışsınız, ilk derse girmişsiniz ve Latince bir sürü terim var karşınızda.
Aynen. Konsül.
İlk başta gözüm çok korktu.
Evet.
Ama e, şu an sizin de korkuyorsa arkadaşlar hiç gerek yok. Çünkü ilerleyen zamanlarda yavaş yavaş okuyarak, okuyarak, tekrar ederek gerçekten akılda kalıyor ama bizim e, Reşat hocamızın, Reşat Volkan Güner'in bir e, sözü vardı.
Borçlarda falan da.
Hani neyse konsülse konsül olarak öğrenin. Mesela Türkçe karşılığı varsa bile öğrenmeyin.
Evet.
Çünkü Roma hukuku kendine has bir hukuk. Oradaki kişileri Latince adlarıyla ya da oradaki adlarıyla neyse o şekilde öğreniliyordu.
Evet.
Siz de o şekilde öğrenmeye dikkat edin. Yani Roma hukukundaki terimleri Türkçeleştirmeye çalışmayın.
Evet.
E, bu terimler gözünüzde çok büyümesin. Zamanla onlar oturuyor ve e, hukukta şu var. Çok okumanız lazım. Yani ben birinci sınıflardan birkaç arkadaşlarım işte ya her şeyi okumamız gerekir mi, şunu bilmemiz gerekir mi? Arkadaşlar biz hukukçuyuz. Bizim her şeyi araştırmamız, okumamız, tekrar tekrar okumamız, bilgilerimizi güncel tutmamız lazım ki e, bir şeylere vakıf olabilir.
Araştırmalıyız. Evet.
Bu okuma işi meslek hayatımızda da devam edecek. Artık belli bir araştırma, okuma alışkanlığımızı da edinmemiz gerekiyor. Ve hani şu şöyle mi böyle mi diye değil, hani ne gerekiyorsa, hani o Latince mi kavram mesela, Latince ise Latince olarak öğrenmemiz gerekiyor ki e, ilerleyen zamanlarda sıkıntı çekmeyelim. Son olarak ne kaldı, neyi anlatmadık? E, hukuka giriş e, zor bir zaman, bir de hani hep bunun yanında kolay bir e, ders diğer derslere göre.
Ee, hukuka giriş.
Hani belli başlı şeyleri öğrenmeniz gerekiyor. Belli başlı ilkeler, yorum ilkeleri olsun, işte hak nedir? E, bunlar ilerleyen zamanlarda çok lazım olduğu için ben gene bunları artık deftere not aldım bazı yerlerini. Çünkü e, hem sınavlarda çıkıyor hem ilerleyen zamanlarda çok lazım. Ee, örneğin ben o işte mutlak mutlak sorusunu final, finaldeki finaldeki şeyde hukuka girişteki finaldeki soruyu öyle kendim güzel not almıştım.
Net doksan.
Direkt aklıma geldi o not, e, hemen kendi zihnimden onları yazdım. O kadar yardımcı oldu ki özet çıkarmak. E, çünkü bir konuyu çok uzun anlatabiliyor e, hukuka giriş özelinde. Hani o ders biraz da temel bir ders olduğu için ben sadece o derse çok hani not alarak çalıştım. E, not çıkarmak, kitaptaki bilgileri tekrar tekrar okumak, gerekirse e, atıyorum bir kanun maddesi varsa örnek verilen, mesela anayasa, anayasa doksan fix verilir.
Anayasa doksan. Yani hukuk birinci sınıfın bilmesi gereken şey anayasa doksan.
Mesela anayasa doksan, yani anayasa doksan usulüne göre <laughs> kabul yürürlüğe girmiş.
Yürürlüğe girmiş bile Sorusu.
Millet esası bu mesela bunu anayasa üzerinde ya da elinde kanunlar varsa bunları defalarca okuyarak, bunları yorum yaparak, bunların üzerinde düşünerek e, zamanınızı geçirin.
Bunu kesinlikle bilmelisiniz yani.
Ve şu var, okumaktan, araştırmaktan çekinmeyin ve e, ilgili kanun maddelerini defalarca okuyun.
Evet.
Bize e, Roma hukuku dersine giren Reşat hocamız bunu derdi. Canınız sıkılınca açın kanun okuyun derdi.
Kanun. Evet.
Çünkü bir kanunu kitap üzerinde okuyup anladıktan sonra tekrar kanun direkt metin üzerinde okuyup kendi yorumunu katmak gerçekten bazı konularda çok işe yarıyor ve bazı sorularda e, onun üzerinden yorum yapıp güzel puanlar alabiliyorsunuz.
Evet.
E, kanun okumayı ihmal etmeyin. Okumalarınızı ihmal etmeyin.
Ve düzenli.
Tek, düzenli tekrarlarınızı yapın.
Günlük.
Günlük e, bir de şu var. Şöyle bir daha, eğer bir çalışıyorsun bir tempoyla bırakıyorsan tekrar çalışmaya başlayınca arkası da gidiyor.
Evet.
Önündeki konular da ilerlemiş oluyor. Bu sefer işin içinden çıkamıyor. Onun için günlük, düzenli ve haftalık periyot tekrarlarıyla bu işi yürütmek size çok güzel ortalama kazandırabilir arkadaşlar.
Kesinlikle. Yani eğer vizeleriniz kötü geçmişse, atıyorum vizenin etkisi finalden biraz daha düşük. Eğer vizeleriniz kötü geçtiyse bu verdiğimiz taktikleri not edip ona göre uygulamanızı öneririz. Çünkü en önemli şey finaller. Eğer üniversiteniz yıllıksa da şey yani benim vizelerim kötü geçsin, finallerde toparlayayım, toparlayayım diye düşünmeyin. Ne kadar çok ortalama o kadar iyi, biliyorsunuz artık üniversitedesiniz. Bol bol araştırıp bol bol okuma size ait artık sorumluluk.
Okumaya.
Lise gibi değil asla hukuk fakültesi.
Hukuk mes Hukuk zaten başlı başına okumak, yani şu an bile bizim bir, iki, üç, dört, beş, beş katlı kitap koyduk.
Evet.
Onun üstüne ve kitaplar en az biner sayfa.
Evet.
Ee, gerçekten e, yani ikinci sınıf, üçüncü sınıf olan arkadaşlar, dördüncü sınıf arkadaşlar ya da mezunlar bizi anlıyordur. Ama birinci sınıfsanız gözünüzde çok korku, ya ben bu anayasayı nasıl yapacağım, ben onu nasıl yapacağım.
Kesinlikle.
Gerçekten düzen çalışarak yapılıyor arkadaşlar.
Düzenli çalışın.
Ve şunu unutmayın, ikinci sınıfa geçtiğiniz zaman birinci sınıf alacaksınız. Bu kadar.
Evet. Bu şekilde arkadaşlar, çok uzatmadan videoyu bu şekilde bitiriyorum. Yine düzenli video gelecek. Eğer yine aklınızda soru varsa yorumlara yazabilirsiniz veya Instagram'dan Hukukblog yirmi Instagram sayfasına veya Hukukçunuz yirmi bir Instagram sayfalarına yazabilirsiniz. Çoğu mesajı cevaplıyoruz yoğun olmadığımız sürece.